Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, Belçika'da meydana gelen ve hukukun üstünlüğünü, yasalar önünde herkesin eşit olduğunu ortaya koyan bir olay hakkında konuşacağız. Belçika'da, oldukça zengin bir iş adamı, bir süredir, yoğun iş temposunu bahane ederek trafik kurallarını hiçe saymaktadır. Sürekli kırmızı ışıklarda geçen, sık sık emniyet şeridi ihlali yapan ve hız limitlerini aşan iş adamı, bu nedenle aldığı birçok trafik cezasının yanında, 27 kez de mahkemeye çıkmış, her seferinde sadece para cezası alarak kurtulmuştur. Ta ki son dosyası, gözü kara bir yargıcın önüne gelene kadar. Önceki 27 dosyayla benzer mahiyetteki yeni bir dava için mahkemeye çıktığında, bu zengin iş adamı için savcı, 10.000 euro para cezası talep eder. Yapılan yargılama sonucunda yargıç, iş adamına 160 bin euro para cezası ve 6 ay hapis cezası verir. Daha önce örneğine rastlanmamış olan bu karar, yerli ve yabancı basında geniş yankı uyandırır. Kimi çevreler, kararı olumlu karşılarken, kimileri de yasalarda böyle bir ceza bulunmadığını, yargıcın verdiği cezanın fahiş ve hukuksuz olduğunu dile getirir. Herkesin merakla beklediği kararın gerekçesini açıklarken yargıç, iş adamının zengin olduğu için kendisini dokunulmaz gördüğünü, para cezalarını ödeyerek yasaları ve kuralları ihlal etmeye devam etmenin toplumdaki hukuka güven duygusunu sarstığını, cezalandırılan eylemin trafik kurallarına uymamak değil, yasaları hiçe saymak olduğunu vurgulayarak tartışmalara son verir. Belçika'nın sakin sokaklarında meydana gelen bu olay, hukuk camiasında büyük bir yankı uyandırmıştır. Zengin iş adamının alıştığı muameleye son veren gözü kara yargıcın kararı, servet, makam, şöhret gibi unsurların yasaların üstünde olamayacağını, adaletin önünde herkesin eşit olduğunu herkese göstermiştir. Biz de bu vesileyle daha adil ve daha eşit bir dünya için hukuka ve yasalara saygının önemini bir kez daha hatırlamış olduk. Peki aramızdaki hukukçulara soralım. Sizce verilen ceza adil ve yerinde midir? Yoksa kanunda tanımlanmamış bir ceza verilmesi hukuksuz mudur? Cevaplarınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz, yeni ve benzer içerikleri takip edebilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.